Kıymetli vekiller, konuşma başlığımdan da anlaşılabileceği üzere konuşmam aslında ülkedeki en büyük sıkıntılarımızdan biri olan kontrolsüz nüfus artışımızı ve bu bağlamda bir nüfus politikamızın olmamayışını ve bununla bağlantılı olarak sağlıkta yaşadığımız bazı sıkıntıları içermektedir. Bir konuşmada bütün bu sıkıntıları nüfus politikasıyla ilgili olarak yapılması gerekenleri veya sağlıktaki bütün sıkıntıları ele almak mümkün değildir elbette ama bazılarına buradan temas edip ilgili bakanların da bu konuda cevap vermesini rica edeceğim. Bilebildiğim kadarıyla gerek Sağlık Bakanımız gerekse de İçişleri Bakanımız buradadırlar, meclistedirler. Şu an itibariyle salonda değildirler ama inanıyorum ki konuşmamın süreci içerisinde salona gelecekler ve sonunda ilgili cevapları vereceklerdir. Ekonomik ve sosyal politikaların yetersizliğinin insan onuruna yaraşır bir hayatı idame ettirmenin birçok insanı çok zorladığı, hatta toplumun belirli kırılgan kesimleri içinde insan onuruna yaraşır koşullarda yaşamayı neredeyse imkansız hale getirdiği zor günlerden geçmekteyiz. Sürdürülebilir gelişim ve kalkınmadan bahsediyoruz ekonomik anlamda, öncü sektörlerimizin kalkınması, gelişmesi anlamında birçok politikalar ortaya konulmaya çalışılıyor. En azından bunlarla ilgili bazı öngörüler olduğu hükümet yetkilileri tarafından söyleniyor ama fiiliyata baktığımızda ülkedeki insanlarımızın yaşam koşullarının hiçbir şekilde eş zamanlı olarak bu konulacağı söylenen politikalarla bağlantılı değerlendirilmediğini maalesef gözlemliyoruz. Şunu ifade etmek istiyorum. Bugün ülkemizde yaşayan tüm insanlar, öncelikle bahsettiğim insanlar elbette yurttaşlarımız ama yurttaş olmayan çalışma izniyle, öğrenci izniyle, oturum izniyle bu ülkede olan tüm insanlarımızla alakalı çok hızlı önlemler almamız gereken ivedi alanlar vardır ve muhakkak ki sağlık ve eğitim örneğin bunların başında gelmektedir. Son yıllarda özellikle pandemiden sonraki süreçte de maalesef gözlemliyoruz ki freni patlamış bir kamyon gibi yokuş aşağı sürüklenmekteyiz ve bu kamyon çarptığındaki çarpmaya artık çok yakın kaldı. Ülkede bahsedebileceğimiz herhangi bir ne sosyal politika kalacak, ne öncü sektörümüz kalacak, ne de sürdürülebilir bir yapı ortada kalacak. Halihazırda nüfus politikası olmaması bu ülkede güvenlikle bağlantılı olarak ırkçılığın aslında dönem dönem ortaya çıkmasında, bununla bağlantılı şiddet olaylarının ortaya çıkmasında ciddi sıkıntılarla yüzleşmemize neden olmaktadır. Eş zamanlı olarak az önce ben kürsüye çıkmadan önce bir mesaj geldi telefonlara. Gaziveren'de yanılmıyorsam yeni düzenden gelen bir mesajdan gördüm. Eminim diğer bütün servislerde vermiştir. Örneğin Gaziveren sahiline çıkan 6 düzensiz göçmen tutuklandı. İşbirliği tespit edilen 4 kişi daha tutuklandı ve bir göçmen de ağır yaralı. Tüm bu haberler artık her gün duyduğumuz, maalesef bir yerde normalleştirmeye başladığımız haberler haline almaya başlıyor ki kesinlikle normalleştirmememiz lazım Sayın Bakan. Ve mültecilerle ilgili insan hakları ihlalleri, insan ticareti, kadın ticareti gibi konularda da ciddi önlemler alınması gereken günlerdeyiz. Okullarımızda okuyan çocuklarımızın ihtiyaç duyduğu eğitimi almasının da çok uzağındayız. Özellikle Girne ve İskele bölgelerine baktığımızda belirli okullarda yarıya yakın öğrencilerin aslında ana dilinin Türkçe olmadığı gibi Türkçe'de dahi konuşmadığı ve kesinlikle hem eğitim anlamında ciddi sıkıntılarla karşılaştıkları, öğretmenlerin sıkıntılar yaşadığı ve bu çocuklarımızın topluma da entegre olmasıyla alakalı ciddi sıkıntılar yaşadıklarını görüyoruz, biliyoruz. Bu anlamda demografik değerlerin de tespit edilebilmesi adına öyle görünüyor ki bir nüfus sayımına daha ihtiyaç duyacağız. Her ne kadar istatistik kurumumuz dün bize bir projeksiyon yaptıysa da, bazı rakamlar ortaya konduysa da belirli noktalarda hayatın içinde olan her bir bireyin sorguladığı doğruları vardır bu değerler içerisinde. Tüm bunları neye bağlayacağım aslında? Belki de ilk nazarda bağlantılı görünmeyecek ama ülkemizdeki talasemi vakalarına bağlayacağım. Ve aslında talasemiyle mücadelenin ülkenin içinden geçtiği birçok alandaki mücadelenin de sonucu olarak nasıl sıkıntılı bir sürece geldiğine bağlayacağım. Geçtiğimiz günlerde Kıbrıs Türk İnsan ve Klinik Genetik Derneği ile Talasemi Derneği'nin düzenlemiş olduğu ortak bir çalıştayda yer alma fırsatı buldum. Bu anlamda ben kesinlikle uzmanlığım olmadığı alanda sağlıkla ilgili bilgiler, veriler paylaşacak değilim halkımızda. Elbette ki bu sağlıkçılarımızın, doktorlarımızın alanında uzman kişilerin ama bazı veriler benim de çok dikkatimi çekti ve endişeye sevk etti beni. Ben buradan onların bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere talasemi dünyada ve ülkemizde özellikle sık görülen kalıtsal bir kan hastalığı. Akdeniz çevresindeki ülkelerde daha da sık görülmesi nedeniyle Akdeniz anemisi olarak da bilinmektedir. Anne ve babadaki genlerin hastalıklı olup olmamasına bağlı olarak bireye talasemi, talasemi intermedia ve talasemi majör olarak Geçebilmekte, kendisini gösterebilmektedir ve hayat boyu elbette tedavi edilmesi gereken ciddi bir hastalıktır, durumdur ve önüne geçilmesi, engellenmesi amacıyla da bu ülkede birçok kişi önemli özverilerde bulunmuş, çalışmalar yapmıştır bugüne kadar. Toplumun eğitimi, taşıyıcıların tespiti konusunda hala daha ama yapılacak çok şey olduğunu görüyoruz. Çünkü 1980 yılında aile yasasında yapılan değişikliklerle evlilik öncesi talasemi testlerinin zorunlu kılınmasıyla birlikte uzun yıllar boyunca talasemili bebek doğumuna rastlanmamasına rağmen ülkemizde son yıllarda, özellikle son 13 yılda 6 kişiye daha ülkede talasemi majör tanısı konmuştur. Talasemili yeni doğumlar olmuştur ülkemizde ve bununla eş zamanlı olarak da ülkedeki yine kontrolsüz nüfus politikasına bağlayacağım birazdan bunun bağlantılarını. Sickle cell denilen ve özellikle Afrika ülkelerinden gelen insanlarımızda çok sıklıkla rastlanma olasılığı olan, yine genetik ve ağır seyri olan başka vakalar da ülkemizde artık rastlanan vakalar haline gelmişlerdir. Hali hazırda 150 tane talasemi tedavisi gören, kan bankasından kan alan insanımız var ve 40 tane de sickle cell hastası var. Afrika ülkelerinden gelen çocuklar da var bunların içerisinde. Şimdi bu noktada iki önemli bacağı var bu hastalıklarla ve bunların içerisinde bir sürü genetik mutasyonlar var. Dediğim gibi uzmanlık alanım olmadığı ve bu konunun da aslında ana teması olmadığı için detaylarına girmeyeceğim ama ülkede geçmişte olmayan birçok hastalık ya da bunların varyasyonlarına, mutasyonlarına artık rastlanmaktadır ve bu hastalıklarla mücadelede halihazırda yetersiz olan sağlık altyapımız ciddi şekilde yetersiz, daha da yetersiz kalmaktadır. Zaten gündelik hayatta birçoğumuz işte acil servislere gittiğimizde çok sıra var, beklemek zorundayız ya da hizmet alamıyoruz. Her ne kadar bütün yatırımlarımızı yapsak diye yönünde şikayetlerde bulunmakta, hastanelerdeki yetersizliklerden bahsedilmekte, gerek cihazlar, gerek altyapı, gerek az önce de konuşuldu bina olarak birçok sıkıntımızdan bahsederken şu anda ülkemizdeki kan bankasının ihtiyaçlarından yeterince bahsetmiyoruz diye düşünüyorum. Onun altını çizmek istiyorum buradan. Bugün örneğin bir talasemi hastasının en az ayda 2 ünite kana ihtiyacı varken mevcut kan bankamızdaki kapasite sınırından dolayı mevcut talasemi hastalarımız örneğin ya da kan alması gereken insanlarımız bu kana zamanında ve yeterli miktarda ulaşamıyorlar.
Kan bankasının işte buzdolabı sayısının artırılması bir çözüm mü? Değil. Çünkü kan bankasının kendi bina olarak yapısı da yeterli değil bu geniş ve büyüme için. Ve ümit ederim İzlem Hanım da buradadır. Bu yönde kan bankasının, yeni bir kan bankasının oluşturulması, kapasitesinin artırılması, oraya alanında uzman kişilerin alınması, halihazırda olanların hizmet içi eğitiminden geçmesiyle alakalı ilgili önlemlerin alınmasına dair bize yol haritasını kendileri gelirler ve burada ifade ederler. Çünkü bu konuları konuşmamamız bu sıkıntıların katlanarak arttığı gerçeğini değiştirmiyor. Tabii ki ülkedeki değerler, toplumun yeni çağdaki anlayışları da değişti. Eskiden evlilik öncesi bazı testlerin yapılmak suretiyle çocuğun evlilikten sonra sahip olunacak çiftler arasında varsayımından yola çıkarak aile yasamızın bir noktaya kadar işlevsel olması bu noktada günümüzde bu ihtiyaçlara cevap vermemektedir. Çünkü evlilik birliği içinde olmadan da birçok partner çocuk dünyaya getirebilmektedir. Öğrenci olarak bu ülkeye gelip ya da farklı nedenlerle bu ülkeye gelip çocuk sahibi olan ve bu çocuklarla ilgili ihtiyaçların karşılanması noktasında da sıkıntı yaşayan birçok başka insanımız da bu ülkede yaşamaktadır. Ve elbette ki yurttaş olup olmadığına bakılmaksızın bu ülkede olan herkesin devlet tarafından sağlık ve eğitim alanında, özellikle sağlık ve eğitim alanında, tabii ki sosyal devlet anlayışının olması gereken her alanlarda ama sağlık ve eğitimde de hizmetlerini alabilmesi gerekmektedir. Öyle bir noktaya gelindi ki bu çalıştayda konuşurken Sayın Bakan, muhaceretle alakalı büyük sıkıntılar olduğu tespiti yapıldı ve muhacerette taşıyıcılık taramasının zorunlu olup olmamasına kadar, yani bu gibi konuşmaların da tartışıldığı bir noktadayız. Elbette ki bu konular sadece hasta olan bir bireyin seyahat etmesi ya da işte öğrenim görüp görmemesi, bunlar böyle bir konuşmada meclis kürsüsünden kafadan öneriler üretebileceğimiz konular değil. Çünkü olayın hem ülkemizin kapasitesinin yeterliliği noktasındaki boyutu var. O anlamda nüfus politikası diyorum ve birçok ülke uyguluyor nüfus politikaları birçok alanda, ama diğer yandan evrensel hasta hakları, insan hakları boyutu da var. Sizlerin bu anlamda özellikle Sağlık Bakanı'yla birlikte ve üniversitelerle birlikte acilen bir acil durum masası oluşturmanız lazım Sayın Bakan. Ülkeye bugün gelen öğrenci adı altında kayıt olan birçok kişinin aslında öğrenci olmadığı, Kayıtsız bir şekilde çalıştığı gerçekliği artık her gün her birimizin gerek basında gerek günlük hayatımızda karşısına çıkan bir gerçeklik ve bunların sonucunda hem sağlık alanında ciddi riske atıyoruz ihtiyaçlı insanlarımızı ve bu insanları da, hem de bu kontrolsüz yapı örneğin üniversitelerimizin itibarını zedeliyor. Bu kontrolsüz yapı kaçak şekilde çalışma hayatının devam etmesi insanlarımızın yatırımlarının yapılmasını, almaları gereken ücretleri alıp almamasının önünde de ciddi engeller teşkil ediyor. Elbette Çalışma Bakanı'yla da bu konuda oturmanız gerekecektir. Yani az önce Sağlık Bakanlığı söyledim ama Çalışma Bakanı da bu noktada önemli bir paydaştır diye düşünüyorum. Bu yapılacak çalışmalarla alakalı olarak. Biz tam bunları konuşurken ve sizden bu konuda çalışmalar beklerken bambaşka bir şey oldu Sayın Bakan dün. Daha geçtiğimiz günlerde 1500 civarında kaçak bu ülkede bulunan kişinin deport edildiğine dair beyanatlarınızı okurken ve toplumun belirli kesimleri tarafından da bu takdir edilirken, alkışlanırken dün bu meclisin gündemine muhaceret affıyla ilgili bir yasa getirdiniz. Her ne kadar bu muhaceret affıyla ilgili yasanın genel gerekçesinde affın nedeni özellikle aile bağı bulunan birçok yabancı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden çıkış yapmama yoluna gitmekte ve ülkedeki kayıt dışı iş gücü oranının katlanarak artmasına sebebiyet vermektedir denmekteyse de yasanın içeriğine baktığımızda kapsamın bunun çok daha dışında ve çok daha geniş bir çerçevesi içerisinde yer aldığını görüyoruz. Şöyle ki aile bağı vesairenin ötesinde, çalışma izninin de ötesinde turist vizesiyle girenleri de kapsayacak şekilde bir çalışma yaptınız. Yani öğrenci izni, oturma izni ki öğrencinin iznine birazdan geleceğim. Oturma izni, çalışma izninin ötesinde turist vizesiyle de gelen bir şekilde kaçağa düşmüş kişilerin de bir asgari ücret ödemek suretiyle ülkedeki devamlılığının sürdürülebileceğine dair bir af yasası getirdiniz. Elbette bu komite gündeminde görüşülecek. Elbette ki bu içerikte bazı değişiklikler yapılabilecek. Tam da bu nedenle ben görüşülmeye başlamadan önce bazı uyarılar yapmak istiyorum. Lütfen mevcut durumu daha da kontrolsüz bir hale getirilebilecek yasal düzenlemelerden kaçınalım. Ailelerin birleşmesi, insani koşullar, bunlar doğru çerçevede olması şartıyla elbette tartışılabilir. Elbette bunlarla ilgili olarak Cumhuriyetçi Türk Partisi de günü geldiğinde veriler ortaya konulduğunda pozisyonunu ortaya koyacaktır. Ama bu yasa tasarısına baktığımızda Öyle şeyler var ki sizin az önce ifade ettiğim gibi 1500 kadar kişiyi deport ettiğinizi söylediniz. Bunların da aslında yeniden af kapsamında ülkeye geri gelebilmesinden bahsediyor bu yasa. Biraz daha bu konuyu irdelediğimizde şöyle bir iddiayla da karşılaşıyoruz ve buna cevap verirseniz de çok memnun olurum. Aslında bu yapılan deportların kağıt üzerinde yapıldığı ve bu deport edilen kişilerin fiziksel olarak ülkeden deport edilmediği de söyleniyor. Ben buradan size bu soruyu sormak istiyorum. 1500 civarında deport edildiği söylenen kaçak, her nedenle olursa olsun kişilerin deportları fiziksel anlamda ülkeyi terk etmeleri anlamında gerçekleşti mi? Kaç tanesinin gerçekleşti? Aksi takdirde bunu yapıp bir af yasasıyla geriye dönüşü tekrar gündeme getirmek bir anomaliyken, bunu yaptığınızı ifade edip eğer bu yapılamadıysa ve halihazırda ülke içerisindeki kişilerin tekrardan sisteme gidilmesi için bu af geldiyse bu artık çifte anomali olur. Bununla ilgili olarak da kamuoyunu bilgilendirmenizi rica edeceğim. Dediğim gibi kontrolsüz nüfus, nüfus politikalarımızın olmaması hayatın her alanını etkiliyor. Talasemi hastaları artık 150 mevcut talasemi hastamız kan bulamıyorlar. Ya da gittiklerinde alması gereken miktarda kanı almıyorlar. Birden fazla sayıda gitmek zorunda kalıyorlar. Yani geçmişte ayda örneğin 2 kere gidiyorlarsa daha sık gitmek zorunda kalıyorlar. Sürekli sıkıntı yaşıyor sistemimiz. 40 tane dediğim gibi sickle cell hastası insan var bu ülkede, Afrika kökenli. Bu insanların bu ihtiyaçlarının karşılanması insan hakları, hasta hakları bakımından elbette ki tartışılacak, tartışmaya açık bir konu değildir ama ülkeye gelişte örneğin sigorta sistemi, farklı bir sigorta sistemi öğrenciler için ya da çalışanlar için olmalı mıdır? Olursa nasıl olmalıdır? Bunlarla ilgili size bir iddiam yoktur benim şu anda ama bunların değerlendirilmesi gerektiği o gün Çalıştay'da ortaya çıkan donelerdendir. Çalıştay raporu da bilebildiğim kadarıyla kısa bir süre sonra çıkacaktır. Daha net verilere oradan ulaşılabilecektir. Ama tüm bunlar da orada tartışılırken bunların ben bugün Başbakanlığımızda, İçişleri Bakanlığımızda, Çalışma Bakanlığımızda da ciddiyetle tartışılmasını beklerdim. Ama maalesef bunları tartışmıyoruz. Hala daha palyatif, günü kurtarmaya yönelik projelerle biz bu sistemi, bu düzeni devam ettirmeye çalışıyoruz. Mümkün değildir devam etmesi. Frenler patladı ve toslayacağız ve sağlığımızla ödeyeceğiz bu bedelleri. Tüm bunlar olurken geçtiğimiz haftalarda Sosyal medyada örneğin benim dikkatime iki tane böyle şey geldi, reklam geldi. Buradan göstereyim. Buradan vekillerime de okuyayım. Ne diyor? İngilizce bu açıklamalar. Affordable schools to get your residence permit sorted. Fast and affordable admissions diyor. Diğerinde de işte do you have issues with residence permit in North Cyprus? Yani kısacası ne diyor? Bütçenize uygun okullar, Allah aşkına yani eğitim sistemi, okullar bütçeye uygunluk üzerinden tartışılacağı, reklamının yapılacağı bir noktaya gelmesi ülkemizde vicdanlarımızı sızlatmıyor mu? Serhat Bey, sizin de bu anlamda, üniversiteniz bu anlamda çalışan bir kişisiniz. Ben üniversite ismi de vermek istemiyorum burada. O iyidir, şu kötüdür değil ama tüm bunların yarattığı, yani ikamet izninde sıkıntı yaşıyorsanız Kuzey Kıbrıs'ta şu şu numaralara başvurun. Başlangıç fiyatları 5000 TL'dir ve adada yasal olarak kalın. Adada yasal olarak kalabilmek için 5000 lira ödeyin, şu telefon numarasını arayın ve size uygun, bütçenize uygun bir okul bulalım. Yazıktır bu ülkede bu kadar üniversitemiz, bu kadar emek veren akademisyenimiz, bu kadar bu üniversitelerden yetişen kıymetli insanlarımız varken üniversitelerimizi düşürdüğümüz bir nokta. Bu kadar merdiven altı üniversitesinin olması, ajanslar üzerinden her bir öğrenciye okula yatıracakları işte yıllık parası olarak bakılması sistemi bize bitirecek. Çünkü kurunun yanında hepsi yanacak. Artık yaş kuru ayrımı kalmadı. Bu potanın içerisinde muteber üniversitelerimiz, işte eğitime katkı sağlayan üniversitelerimiz, sağlamayan, sadece kağıt üstünde öğrenci sayısı gösteren üniversiteler arasında bir fark kalmamıştır. Ve kamu özel arasında da ayrım yapmıyorum. Bütün üniversitelerimiz olumsuz etkileniyor ve günün sonunda geldiğimiz noktada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir kaçak ada, gelin buraya, yani yaratılan algıyı söylüyorum size. Gelin buraya 3-5 bin lira para ödeyin, sizi bir üniversiteye kaydedelim. Ondan sonra da artık nerede çalışırsınız, sokaklarda mı çalışırsınız? İşte yaz aylarında tutuklanan, yanılmıyorsam Bangladeş kökenli insanlar vardı. Her farklı ülkeden, kültürden insan üniversite öğrencisi adı altında bu ülkede kaçak, kayıt dışı iş yapıyor.
Toparlayın lütfen.
İş hayatına zarar, sağlık sisteminin altından kalkabilmesi mümkün değil. Üniversitelerin itibarına, orada hakkıyla okuyan öğrencilere zarar, öğretim görevlilerine, üniversitelere, herkese bu büyük zararı ortadan kaldırmak hükümetin vazifesidir, sizlerin vazifesidir. YÖDAK'la, Sağlık Bakanlığı'yla, Çalışma Bakanlığı'yla bu konuları ivedilikle masaya yatırmanız gerekmektedir. Ben konuşmamın sonuna geldim. Dediğim gibi bu konularda konuşulacak, üzerinde duracak çok detay vardır ama onlara girmeyeceğim. Önümüzdeki haftalarda alacağım konu başlıkları içerisinde daha da detaya gireceğim konuları yine ben elbette ele alacağım. Ben bir kez daha buradan teşekkür etmek isterim. Benim bakış açımı, vizyonumu çok genişletti bu yapılan talasemi çalıştayı. Bu fırsatı da değerlendirip bir kez daha Kıbrıs Türk İnsan ve Klinik Genetik Derneği ile Talasemi Derneği'ne ben ortaya koymuş oldukları çalışmalardan ve katkılardan dolayı teşekkür ederim. Biz onları dinliyoruz. Lütfen hükümet de, lütfen Sağlık Bakanı da, lütfen İçişleri Bakanı da, lütfen ilgili tüm kurum kuruluşlar da bu sıkıntıları dinlesin, önlemlerimizi alalım. Aksi takdirde geriye dönüşü olmayacaktır. Gitmiş olduğumuz noktanın. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.